Tosya Dipsiz Göl'deyiz. Dipsiz Göl'müş burası. Neden Dipsiz Göl diyorlar? İnternetten bakacaktım ama telefon çekmiyor. Görevlilere bir sorarız bakalım neden Dipsiz Göl'müş adı. Biraz etrafı dolaşalım böyle. İki tane bungalov da var. Şu an gördüğüm iki tane. Yukarıda kamelyalar var. Bungalov iki tane dedik de burada beş tane. Şurada iki tane. Daha öbür taraflarda da var mıdır bilmiyorum. Şurada çalışan abiye sordum neden diyorlar Dipsiz Göl diye. O da bilmiyor, aşağı köylü ama ne kadar derinlikte olduğunu falan şu an buradaki kimse bilmiyor galiba. Küçük küçük balıklar var. Daha yeni atılmış galiba.
Garaj otuz yedi motor var. Daş fırın da var. Bizim Kastamonu'da T'ler D diye okunur. Mesela bizim Taşköprü'ye Daş Köprü deriz biz. Fırında da hurun derler mesela. Fırın yazmışlar. Hurun derler bizim orada. Olukları ağaçtan oymuşlar. Güzel düzenleme yapmışlar buraya. Beğendim. üç bin beş yüz zirve. Yürüyüş alanı mı var acaba? Adama sordum, yok demişti. Gözetleme kulesi. Şöyle yürüyelim bakalım. Şimdi bu piknik alanlarında da ücreti mukabilinde piknik yapabiliyorsunuz. dört yüz lira dedi galiba. Bir de araç girişi de yüz lira. Piknik alanı da böyle. Şu şekilde mangallar var. Böyle ocaklar var. Burası da karavan alanıymış. Her köşede priz, musluk, gömme çöp kutusu bile var. Karşıya duvar örmüşler. Yani buraya bayağı bir yatırım yapmışlar. Güzel yer. Beğendim açıkçası. Tosya merkeze yarım saat kadar uzaklıkta diye hatırlıyorum. Yolu da güzel. Onda da sıkıntı yok. Biz şimdi artık yolumuza devam edelim.